Kamu Personel Seçme Sınavı Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testi 100 soru 100 cevap. İlk İslam Savaşı hangisidir? Bedir. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin ya da eski toplulukların hayatlarından bahseden bölümlere ne denir? Kıssa. Sevap ve günahlarımızı yazan meleklere ne denir? Kiramen katibin. Her Müslümanın yatarken okuması tavsiye edilen Muavvizeteyn surelerinin isimleri nelerdir? Felak ve Nas sureleri. Kur'an ayetlerinin nasıl tertip edildiğini ifade eden kavram hangisidir? Tevkifi. Haram aylar adı verilen aylar hangileridir? Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarıdır. Ezan-ı Muhammedi rüyasında gören sahabe kimdir? Abdullah bin Zeyd. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilk defa açıkça nerede ilan etmiştir? Safa Tepesi'nde. Namazda birkaç ayet ya da kısa süre okuyacak kadar ayakta durmaya ne denir? Kıyam. Safa ile Merve tepeleri arasında gidiş gelişe ne ad verilir? Say. Hak dinlerin gayesi nelerdir? Akıl, dini, nefsi, nesli ve malı korumaktır. Cennetteki meleklerin başkanının ismi nedir? Rıdvan. Kur'an-ı Kerim hangi halife zamanında çoğaltılıp dağıtıldı? Hazreti Osman radıyallahu anh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son savaşı hangisidir? Tebük Gazvesi. Mekke'den Medine'ye hicret eden Mekkeli Müslümanlara ne denir? Muhacir. Abdestin farz olduğunu belirten ayet hangisidir? Maide suresi 5 ve 6. ayetler. Kur'an-ı Kerim'in ilk okunduğu mescit hangisidir? Medine'de Beni Zerik Mescidi. Hudeybiye Savaşı ne zaman oldu? 628. Kur'an-ı Kerim hangi halife zamanında mushaf halinde toplandı? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şairinin ismi nedir? Hassan bin Sabit. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt annesinin adı nedir? Hazreti Halime. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinin ismi nedir? Fatiha Suresi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu evin adı nedir? Darut Tebabia. Cehennemdeki görevli meleklerin başkanlarının ismi nedir? Malik. Hüvallahüllezi aşrı hangi surededir?
Haşr Suresi. Allah Celle Celaluhu'nun birliğini kabul etmeyen ama ona inanan fakat ondan başka varlıkları da ilah kabul eden kimseye ne ad verilir? Müşrik. Bakara suresinden sonra hangi sure gelir? Ali İmran suresi. Hinduizm ve Hintlilerin kahramanlık öykülerinin anlatıldığı en önemli destanlarının adı nedir? Mahabharata Destanı. Bozulduğu takdirde hangi yemin türü için kefaret gerekir? Yemini münakit. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt kardeşinin ismi nedir? Hazreti Şeyma. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genellikle yatsı namazında okuduğu sure hangisidir? Tin suresi ve Tini ve Zeytuni. Kur'an-ı Kerim'de tek ismi zikredilmiş kadın kimdir? Hazreti Meryem. Tefsir yapan alime ne ad verilir? Müfessir. Cenaze namazını neler bozar? Namazı bozan her şey cenaze namazını da bozar. İslam dininin kaynakları edille-i şeriye nelerdir? Kitap, sünnet, icma-i ümmet ve kıyas-ı fukahadır. Hendek Savaşı ne zaman oldu? 627. Kur'an-ı Kerim'de konuştuğundan bahsedilen böcek hangisidir? Karınca. 5 vakit namaz ne zaman farz kılındı? Miraç'ta. Kur'an-ı Kerim'in son inen ayeti hangi surenin kaçıncı ayetidir? Maide suresinin 3. ayetidir. Zekat kimlere verilmez? Ana, baba, dede, nene, oğul, kız ve torunlara, zenginlere, Müslüman olmayanlara, karı koca birbirlerine veremez. Mekke ne zaman fethedildi? Hicretin 8. yılı Ramazan ayının 17'sinde 630. Alem nedir? Minarenin tepesine yerleştirilen hilal ay şeklindeki tepeliktir. Ravza-i Mutahhara neresidir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabriyle minberi arasına denir. Ezanla kamet arasındaki fark ifadesi nedir? Kad kameti salah. Kur'an-ı Kerim'de hakkında en çok ayet inen kavim hangisidir? İsrail oğulları. Allah Celle Celaluhu'nun varlığına ve birliğine, eşi ve benzerinin olmadığına işaret eden Kur'an-ı Kerim suresi hangisidir? İhlas Suresi. Allah Celle Celaluhu'nun zatında, sıfatında ve fiillerinde eşsiz olduğunu bilip inanmaya ne denir? Tevhid. Orucun Kur'an'daki adı nedir? Savm. Hangi surede besmele iki defa zikredilmiştir?
Neml Suresi. Hasenat ne demektir? İyi amellere, yapılan iyiliklere denir. Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumayı belirleyen kuralların tümüne ne ad verilir? Tecvid kuralları. Seyyiat ne demektir? Kötülükler, günahlar ve suçlardır. Kur'an-ı Kerim'deki ilk 5 surenin adları nelerdir? Fatiha, Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide. Küfrün çeşitleri nelerdir? Cehli küfür, inadi küfür, hükmü küfür. Müfessir kime denir? Kur'an-ı Kerim'i açıklayıp yorumlayan yüksek din alimine denir. Kur'an-ı Kerim'in en kısa ayeti hangisidir ve hangi surededir? Müdhammetan Rahman Suresi 64. ayettir. Muhacir kimlere denir? Mekke'den hicret ederek Medine'ye gelen Müslümanlara denir. Müellefe-i kulüp kimlerdir? Müslüman olmayıp kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenlerdir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti hangisidir ve hangi surededir? Bir sahife olup Bakara suresinin 282. ayetidir. Her ayetinde Allah Celle Celaluhu kelimesi bulunan surenin adı nedir? Mücadele Suresi. İman esaslarını içine alan duaya ne ad verilir? Amentü duası. Herhangi bir konuda ayrı ayrı yerde bulunan alimlerin aynı görüşe varmalarına ne denir? İcma. İslam hukukunda zenginliğin ölçüsü sayılan miktara ve alt sınıra ne denir? Nisap. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetle ilgili olan sünnetlerine ne denir? Süneni Hüda. Kur'an-ı Kerim'in kalbi olarak bilinen sure hangisidir? Yasin Suresi. Doğuştan çift cinsiyetli olan kişilerin İslam hukukunda mirasta, namazda kadın mı erkek mi sayılacağı konusunda bir türlü karar verilememesi durumuna ne ad verilir? Hüsnai Müşkil. Hac ve umre sırasında haremde kesilen kurbana ne denir? Hedi. Kur'an'da sarhoşluk veren ve yasaklanan içkiyi ifade eden terim hangisidir? Hamr. İnsanın 15 gün dolmadan ayrılmak üzere bulunduğu yere ne denir? Vatanı sükna. Zekatın köleliğin kaldırılması yönünde harcanması şekline ne denir? Rikab. Başlangıcında besmele bulunmayan surenin adı nedir? Tevbe Bera'a Suresi. Cehennemin en alt tabakasının ismi nedir ve oraya kimler girecek?
Haviye, münafıklar girecek. Hac ile ilgili olarak sığır ve deve cinsinden olan kurbana ne denir? Bedene. Kur'an'da geçen İbn-i Sebil terimi neyi ifade eder? Yolcu. Tevrat'ın diğer adı nedir? Ahdi Atik. Allah Celle Celaluhu'yu görüyormuşçasına ibadet etmeye ne denir? İhsan. Son nefesine yaklaşmış ve ölmek üzere olan kişiye ne denir? Muhtazar. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber sayısı kaçtır? 25 peygamberin ismi geçmektedir. İlk inen ayetler hangi surededir? Alak suresindedir. İlk 5 ayetidir. İncil'in diğer bir adı nedir? Ahdi Cedid. Bazı ibadetlerin yapılmasına engel olan hükmü pisliğe ne ad verilir? Hades. Kurban bayramında kesilen kurbana Arapça terim olarak ne denir? Udhiye. İnsanın kendini maddi ve manevi kötülüklerden korumasına ne denir? Takva. İnsanların ölümden sonra mahşere kadar kabirde geçirdikleri zamana ne ad verilir? Berzah alemi. Hangi surede iki besmele vardır? Neml suresi. Hiçbir maddi çıkar düşüncesi gözetmeksizin sırf Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak ve din kardeşinin sıkıntısını gidermek amacıyla karşılıksız borç vermeye ne denir? Karz-ı Hasen. Vahiy ile görevli melek hangisidir? Hazreti Cebrail aleyhisselam. Ayet-el Kürsi hangi surededir? Kaçıncı ayettir? Bakara suresi 255. ayettir. Hangi savaşta hafız olan 70 sahabi şehit edilmiştir? Yemame Savaşı. Medine'de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yakın çevresinden kişilerin bulunduğu mezarlığa ne ad verilir? Cennetül Baki. Budizm'de insanın bütün istek ve hırslarının yok olduğu saf ve temiz bir duruma kavuşmaya ne denir? Nirvana. Bir daha oruç tutamayacak kadar yaşlı ve hasta olanlara bir fakire onu bir gün doyuracak kadar para vermesi ya da onu doyurmasına ne denir? Fidye. Bir işi tüm çalışma ve tedbirleri uygulayarak tamamladıktan sonra gerisini Allah Celle Celaluhu'ya havale etmeye ne denir? Tevekkül. İnsanların istediği dine, inanca ya da felsefi düşünceye inanma, inancının gereklerini yerine getirme hürriyetine ne denir? Din ve vicdan hürriyeti. Müslümanların ilk hicret ettikleri yer neresidir? Habeşistan.
Peygamberlerin Allah Celle Celaluhu'dan aldıkları buyrukları insanlara bildirmelerine ne denir? Tebliğ. Toprak ürünleri için zekat zamanı ne zamandır? Hasat zamanı, dönemi. Mekke müşriklerinin dayanılmaz işkencesinden kurtulmak için miladi 622 yılında Mekke'den Medine'ye gitmeye ne ad verilir? Hicret. Kurban Bayramı arifesinde öğle vaktinden sabah namazı vaktine kadar bir süre Arafat'ta bulunmaya ne denir? Vakfe. Tevrat hangi peygambere indirilen kutsal kitaptır? Hazreti Musa aleyhisselam. 100 soru 100 cevap şeklinde olan videolarımızın devamı gelecektir. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.